İnsanlarda gerçekleşen 1-2-3 olaylarından hangileri idrarın yoğunluğunu arttırır? 1. ADH hormonunun yeterince üretilememesi. ADH hormonu böbreklerden suyun geri emilimini sağlar. Eğer ADH hormonu yeterince üretilemezse dışarıya bol su verilir. İdrarda çok su olur. Yoğunluk azalır. Bizim istediğimiz cevap değil, 1 olmayacak. 2. ACTH hormonunun yeterince salgılanamaması demek, böbrek üstü bezinin ACTH böbrek üstü bezinin korteks kısmını, kabuk kısmını uyarır. Buradan da aldosteron salgılanır. Aldosteron böbreklerden sodyum ve klorun geri emilimini sağlar. Eğer sodyum ve klorun geri emilimi sağlanamazsa idrarda bol miktarda sodyum ve klor görülür. Bu da idrarın yoğunluğunu arttırır. 2 istediğimiz cevaptır. 3. Kanın su miktarının artması kandaki idrardaki yoğunluğu azaltır. 3 olmayacaktır. Cevabımız A seçeneğidir.